Uluslararası Olimpiyat Komitesi Etik Komisyonu'na başvuran sürgündeki Uygurlar iki bin yirmi iki Kış Olimpiyat Oyunları'nın Çin'in soykırım ve insanlığa karşı suç işlediği gerekçesiyle Pekin'de düzenlenmemesi talebinde bulundu. Sürgündeki Uygurların en büyük çatı yapılarından olan Dünya Uygur Kongresi Ağustos ayında dünya kamuoyuna açık şekilde yaptıkları çağrının Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından adil bir şekilde dinlenmediğini bildirdi. Dünya Uygur Kongresi tarafından Olimpiyat Komitesi Etik Komisyonu Başkanı'na hitaben yazılan mektupta Çin'in doğruluğu kanıtlanabilir soykırım ve insanlığa karşı işlediği suçlara rağmen Olimpiyat Komitesi'nin iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarının Pekin'de düzenlenmesini yeniden gözden geçirmeyerek olimpiyat tüzüğünü ihlal ettiği dile getirildi. Geçen yıl Uluslararası Kadın Cesaret Ödülünü kazanan Doğu Türkistanlı kadın doktor Sayragül Sautbay, Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik baskısı hakkındaki gerçeği dış dünyaya açıkladığı için İsveç'e sürgüne gitmek zorunda kaldı. Ama yine de Çin Komünist Partisi'ni ifşa etme cesaretine sahip olan Sautbay, Çin'deki etnik azınlıkların haklarını ve çıkarlarını savunma çabalarından ötürü Nürnberg Uluslararası İnsan Hakları Ödülü'ne layık görüldü. Ödül töreni on beş Mayıs'ta Almanya'daki Nürnberg Opera binasında düzenlenecek. Nürnberg İnsan Hakları Ödülü iki yılda bir veriliyor. Almanya Nürnberg Belediye Başkanı Sautbay'ın Çin'deki etnik ve dini azınlıkların kaderini yansıtan temsili bir figür olduğunu, sözde yeniden eğitim kampındaki durumu ve Pekin'in Batı demokrasisini devirmeye yönelik uzun vadeli planını tüm dünyaya gözler önüne serdiğini söyledi. Avustralya Kamu Yayın Kuruluşu insan hakları ihlalleri konusunda şikayetler aldıktan sonra Çin televizyon kanallarının haber bültenlerini yayımlamama kararı aldıklarını duyurdu. Avustralya Kamu Yayın Kuruluşu sözcüsü yaptığı açıklamada Çin devlet kanallarının bültenlerinin yayınlanmayacağını belirterek bir insan hakları kuruluşundan gelen şikayeti incelediklerini söyledi. Avustralya Kamu Yayın Kuruluşu'nun sitesinde yer alan bir habere göre kanala hak ihlalleri konusunda Stanford Defenders isimli sivil toplum kuruluşu mektup yazdı. Kuruluşun S B S'ye yazdığı mektupta Çin televizyonlarının iki bin on üç ila iki bin yirmi yılları arasında elli altı kişiye zorla yaptırılan itirafların yayınlandığını rapor etti. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'de Çin'in devlet destekli televizyonunun bu ülkedeki yayın lisansını iptal etmişti. Kısa süre sonra da Pekin yönetimi Doğu Türkistan haberleri nedeniyle B B C'nin bu ülkedeki yayınlarını kapatma kararı almıştı. Finlandiya'nın Kuzey Laponya bölgesindeki Kemijärvi şehri Çin devleti tarafından finanse edilen Polar Araştırma Enstitüsü'nün Ocak iki bin on sekizde şehrin havaalanını satın alma veya kiralama teklifini geri çevirdiğini açıkladı. Ancak mesele daha yeni kamuoyuna açıklanıyor. Durumdan ilk olarak Fin Silahlı Kuvvetleri'ni bilgilendiren şehir yetkilileri o dönem bunun mümkün olmayacağını enstitüye bildirmiş. Finlandiya ordusundan yapılan açıklamada talep edilen havaalanının stratejik olarak önemli atış menziline yakın bir yerde bulunduğu belirtiliyor.
Bu nedenle verilmesi mümkün görülmedi. Dahası Ekim iki bin yirmiden itibaren yabancı yatırımları kısıtlayan A B mevzuatı çerçevesinde de Çin'e böyle bir yerin kullanım hakkının verilmesinin olası olmadığı aktarıldı. A B D'nin Çinli akıllı telefon üreticisi Xiaomi'ye uyguladığı yaptırımların nedeni A B D Savunma Bakanlığı belgelerinde ortaya çıktı. Teknoloji devinin üst yöneticilerinden Li Jun'a Çin devleti tarafından verilen ödül nedeniyle ordu bağlantılı şirket olarak gösterildiği ve yaptırım listesine alındığı açıklandı. Wall Street Journal'da yer alan habere göre Xiaomi'nin söz konusu listeye alınması üzerine A B D Savunma Bakanlığı'na karşı Washington Bölge Mahkemesi'ne açtığı davada sunulan belgeler şirketin listeye eklenme gerekçelerine de ışık tuttu. A B D Savunma Bakanlığı on dört Ocak'ta aralarında Çin'in en büyük akıllı telefon üreticilerinden Xiaomi'nin de bulunduğu dokuz firmayı ordu bağlantılı şirketler listesine eklemişti.